Esaret dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Hira hastalanınca Orhun endişelenecek. Orhun Hira'nın hastalanmasına neden olan kişinin Afife olduğunu anlayacak. İlk fırsatta Afife'ye hesap soracak. Hira'nın gerçekleri Orhun'dan duyması gerçekten çok iyi oldu. Hira'nın gerçekleri hemen öğrenmesi aslında beni biraz endişelendirdi. Bu yaşananlar yakında bir kötülüğün yaşanacağının habercisi gibi. Bize destek olmak için abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.